Tabii hani en unutulmaz maçlardan biri de Pancu'nun kaleye geçtiği, Kadıköy'de Beşiktaş'ın 10 kişi kaldıktan sonra kalecisini de kaybettikten sonra Fenerbahçe'yi 4-3 yendiği ve maç bittiği an maç Kadıköy'de olmasına rağmen büyük bir alkışın koptuğu, iki takımın o sahadaki mücadelesinin takdir gördüğü karşılaşma.
Evet. Beşiktaş'ın o maçta çok iyi mücadele ettiğini söyleyebiliriz. Ancak çok iyi oynadığını söyleyemeyiz. Çok iyi oynayamayan bir takım nasıl 4 gol atar? Maçın başında Fenerbahçelilerin %99'un kınadığı çirkin bir pankart vardı. Rıza Çalımbay'ın babasının mesleğiyle alakalı.
Evet.
Ki Fenerbahçelilerin onu kınaması o pankartın asılmasıyla karşılaştırınca benim için mutluluk vericiydi. Ya bu kadar insanın böyle ayıplamış olması, onu söylemek isterim her şeyden önce. Maçta da Beşiktaş'ın durumu zaten, yani Rıza Hoca çaresizce oyuncu değişikliği yapıyordu. Çünkü kimi oyuncunun top tekniği çok iyi ama fizik kondisyonu yerlerde. Kimisi fizik kondisyon canavar ama top tekniği ya da yetenek açısından zaten Beşiktaş'ta oynaması normal değil. Doğal değil yani. <laughs> Anlatabiliyor muyum? O kadro aslında Del Bosque.
Tabii tabii.
Yani 101. yıldan sonra neden dağıtıldığı hiçbir zaman anlaşılmayan o kadro. Ve daha sonra Del Bosque'ye hocam siz bu işin pirisiniz, hadi tiki taka. Sonra kısa süre sonra Yeniköy kasabı. Benim gerçekten Yeniköy'de Yeniköy kasabı yazan bir kasabı <laughs> bulup gazetede onu bir haber yapmam. Olay olmaz. Adımın ilk kez şöyle ünlü olmaya başladığı dönemdir o. Daha sonra o kasap,
Sana bir faydası olmuş.
sonra o abinin oğlu bizim programa bağlandı Irmak Kazuk'la. Beni hatırladın mı abi diye.
Öyle mi?
Biraz hatırlat kendini dedim. Nasıl unutabilirim ki dedim.
Çok iyiymiş ya. <laughs>
Ama Rıza Hoca'nın devraldığı kadro. Rıza Hoca o zaman teknik direktörlükte şimdiki kadar tecrübeli değildi. Uzun zamandır çalışıyordu ama mütevazı kişiliği sebebiyle transferde kendi yaptığı da hatalar vardı. Vardı kesinlikle. Ama ben istemediği oyuncu niye çalışıyor? O dönem son istediği forvet hattıydı aslında. John Carew çok istiyordu. Tam ona göre bir santrafordu. O maçta Beşiktaş'ın gerçekten belirleyici oyuncularından bir tanesi oydu diye ben düşünüyorum. John Carew, bilmiyorum sen ne düşünüyorsun? Yani bir oyuncuyu öne çıkarırsan.
Evet. Yani aynen öyle. Tabii tabii. Yani gerçi tabii <laughs> öyle ilginç maçtı ki.
Golleri atanlar İbrahim Akın, Koray. <laughs> Tabii onlar enteresan.
Evet.
Ama Beşiktaş'ın baskı yediği zaman top tutmasını sağlayan.
Yani
O maçta bir kere Fenerbahçe çok iyi oynamıştı. Onu bir söylemem gerek.
onun bir kere hakkını teslim etmek lazım.
Evet.
Yani Anelka sürekli bek Anelka karşısında bek değiştiriyordu yani sürekli.
Özellikle Alex ile Anelka. <laughs> Evet, Ali Güneş'le İbrahim Toraman yer değiştirmişti.
Bir bek gidiyordu, bir bek geliyordu, bir bek gidiyordu.
Hatta maç sonu açıklamasında sevgili Ali Güneş çok böyle kompleksiz, egosuz biridir demişti ki abi Anelka beni maymun etti orada. Biz İbrahim abiyle yer değiştirdik değil mi? Hatırlıyor musun?
<laughs> Evet, hatırlıyorum.
O açıklamasını.
Hatırlıyorum yani. Zaten güç dengesinin çok net bir şekilde Fenerbahçe'den yana olduğu bir maçtı o zaten.
Fenerbahçe şampiyonluğa gidiyor. Çok güçlü bir kadrosu var. Beşiktaş da şampiyonluk yarışından çoktan kopmuş. Tamamen hani bu tip derbiler, bu tip takımlar niye oynar? Bir onur mücadelesi vermeye, hatta yenilmemek üzerine gittiği bir maç. Ama sonra olaylar öyle bir gelişiyor ki işte Cordoba penaltıya sebep veriyor. Kırmızı kart görüyor. Kaleye Pancu geçiyor. Fenerbahçe 3-3'ü yakalıyor. Artık herkesin beklentisi Fenerbahçe'nin bir gol daha atıp maçı kazanmak iken Koray Avcı uzaktan bir vuruyor. Değil mi? Son golü Koray
Pancu'yu neden oyuna aldın? Nereye geçti? Mesela hiç yani hoca ne yapsın?
falan mesela.
Yani teknik direktörlere ben bazen çok empati kuruyorum ya.
Son golü Koray atıyor değil mi?
Tabii. Pancu'yu niye aldı Beşiktaş? Ön tarafta birazcık top tutabilsin diye aldı.
Evet. Sonra nereden nereye?
Bizim böyle çatladı kapı sporda seni ve oynattığımız, sana verdiğimiz görevi Pancu'ya verdi Rıza Hoca ama kendini kalede buldu.
<laughs>
Birden daha önce yapmış kalecilik falan. Onlar enteresan hikayeler. Efsane olan.
Evet.
Hakikaten bir tane çok iyi kurtarışı var. Bak.
Hı hı.
Sözde Alman, sözde kalecinin adını anmayacağım.
Ya bırak.
Ama bak Beşiktaş'ta kaleci performansları deyince Pancu girer, kendisi biraz zor girer.
Bak bu bak bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Bu Lovren'den sonra Karius da sende takıntı haline geldi ama bak ben söyleyeyim.
Anma, anma, adını anma. Adını anma. Takıntım yok. Adını anma. Pancu'nun kalecilik etkisini söylüyorum derbideki.
Peki tamam.
Bir tane kurtarışı çok iyiydi.
Peki.
Ayrıca böyle penaltıyı da neredeyse kurtarıyordu.
Evet, fena değildi. Aynen.
Penaltıyı neredeyse kurtarıyordu.
Doğru.